Sahadaki oyunla ilgileniyorum. Yönetim kısmı beni ilgilendirmiyor anlamında mı?
Aynen.
Hı hı.
Peki en çok sempati duyduğun Türkiye dışında, Fenerbahçe dışında bir takım var mı?
Var.
Hangisi?
Karşıyaka.
Bravo.
Yurt dışından var mı mesela Tahiti Ligi'nden, Miami'den filan?
Pardon duyamadım.
Yani yurt dışından var mı? İzlanda Ligi'nden falan atıyorum.
Var. En çok sevdiğim Borussia Dortmund.
Niye?
Çünkü hani Türkiye'den en büyük takım yani ateşli seyirci olan taraftar olur.
Bravo, evet, çok ateşli bir seyircisi var.
Bravo, evet.
Bravo. İyi bir seyircisi var. Bravo.
Amatör maç bile olsa takımı yalnız bırakmıyorlar.
Peki bir şey söyleyeyim.
Tribün dolduruyorlar.
Maç anlatabiliyor musun?
Spikerlik işte yapıyorum da utanıyorum biraz.
Ben, ama ileride mesela ister misin bir Lig T V'ye gireyim, başka bir C N N'e gireyim, başka bir yerde N T V'de.
Yaparım. Kendime güveniyorum.
Ha? Kendine güveniyorsun.
Yaparım. Hı hı.
Şu bir maçı anlatabilir misin şu anda bize mesela?
Şu an biraz heyecanlıyım da.
Atıyorum Fenerbahçe Bursa maçını anlat çok kısa. Ben bağlanıyoruz mesela. Kime bağlanıyoruz?
<laughs> Bağlan.
Ben bağlanayım mı?
Bağlan.
İsmin neydi söyle bakayım.
Okay bağlan.
Ümit.
Ümit.
Ümit, soyadın ne?
Zeyrek.
Nereden anlatıyorsun? Bursa'dan mı?
Bursa Atatürk.
Bursa Atatürk.
Ercan Taner'e bağlanalım.
Ta Ümit olsun ya.
Ha?
Nerede?
Bağlanıyor.
Ümit olsun. Ben yayın radyodan bağlanıyorum.
Tamam. Radyodan bağlan Ümit'e.
Sayın dinleyiciler, şimdi bir gol haberi var. Bursa'ya, Bursa Atatürk Stadı'na Ümit'e bağlanıyoruz.
Hocam dakikalar seksen altıyı gösteriyor. Sultan'ın sert.
Allah seni.
Bursa'da bir sıfır öne geçiyor. Sultan'ın sert vuruşuyla kaleci Ivan Konuk dönen topuyla Krista topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor ama hakem şu an oyunu durdurdu. Ortalık karıştı.
Ortalık karıştı.
İyi.
Ortalık karıştı ya. Onlar da var ya. Peki bir atak anlat, atak anlat mesela.
Atak mı? Bursaspor doksan artı bir yüklenmeye çok baskılı. Fenerbahçe geride kaldı savunma.
Rap şarkı gibi oldu.
Heyecan, heyecan o, evet.
Süper.
Heyecan biraz.
Harikasın sen ya. Vallahi helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun. Sen yayından sonra beni bul, bir iddia oynayacağım ben de. Onu bir seninle bir halledelim o işi.
Tüy vereyim abi.
<laughs> Ümit'ciğim çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok.
Ben de teşekkür ederim.
Harikasın.
Sağ ol.
Hazır Ümit'ten o zaman topu alayım madem öyle. Sağ kanatta kendini unutturdu diye bir terim vardır değil mi?
Var abi.
Evet, bir futbolcu sağ kanatta kendini fazlasıyla unutmuş, unutturmuş. on senedir arayıp sorulmuyor. Hep beraber <laughs> izliyoruz. Buyurun.
Sevgili izleyiciler, hayatta bazen öyle şeyler oluyor ki insanın boğazında bir şekilde yudumlanıyor. Şeyler oluyor. Evet, sağ kanatta yıllardır unutulan futbolcuyu bulduk.
Evet, yanımızda futbol severlerin yakından tanımadığı, çünkü bir anda unutulan Dombili Faruk var. Faruk Bey, nasıl oldu olay?
Ya hocam o gün bana sen gizli forvetsin, ters kademeye gir, unuttur kendini dedi. Ya Recep abi sağ kanattan geliyordu. Orta sahaya böyle bir bindirme yaptı. Orta yapacaktı. Ben de arka tarafta kendimi unutturmuştum o sırada. otuz altıncı dakika falandı. Ondan sonra o civarda unutulduğumu ben hissettim. Futbolcu hisseder yani unutulduğunu.
Ters kademeye girerken tam o...
Ters kademeye girerken o sırada unutulduğumu ben hissettim. Dedim aha dedim unutuluyorum dedim. Dememe kalmadan bir selam sabah o gün bugündür yok.
Faruk, bu soruyu sormak zor olacak biliyorum ama kimden şüpheleniyorsun?
Valla bence bilen biri yaptı abi. Bence bilen birisi unutturdu beni.
Peki Faruk, en çok neyi özlüyorsun?
Abi en çok rakibe basmayı özlüyorum ben. Gerçekten gözüme tutuyor. Oyunu koklamayı çok özledim. Yani rakibi ısırmayı çok özledim. Alan daraltmayı. O da tam yanımda alan daraltıyorlar. Gözümün içine baka baka. Kolay değil tabii.
Bir şey yapamıyorsun değil mi?
Yapamıyorsun bir şey.
Dombili, geriye dönüp baktığında hiç soruyor musun kendini niye bu benim başıma geldi diye?
Yok ya ben ne soracağım? Benden daha enteresan vakalar var. Sahanın içinde neler oluyor ya? Allah'ını seversen neler oluyor yani? Bak gel göstereyim gel. Burada mesela e, maç sırasında zaman geçirmek için sakatlık numarası yapan bir arkadaşımız bu bizim. Fakat maç bitmiş, fazla zaman geçirmiş. otuz beş sene olmuş yani. Bunun o maçında Turgay Şeren varmış ya kalede. Bak hala ya. Ya hala yalanlar. Saçından sakalından utan ya.
Dombili, bunlar ne ayak?
Ha ya bunlar bunlar Malmö'lü futbolcular ya. Bunların hikayeleri çok enteresan. Bunlar Malmö Halmstad maçının yetmiş beşinci dakikasında free kick oluyor. Barajı kuruyorlar. dokuz on beşi böyle yavaş yavaş kısaltalım derken yavaş yavaş adım adım yürürken yürürken oradan bunlar Malmö maçında bir kaptırıyorlar yetmiş beşinci dakikada. Oradan işte buraya kadar gelmişler. Thomasson, Edison, Apperson. Bunlar üç kardeş. Çek elini artık yok bir şey, çek elini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.